Bu makale Lokma Dergi sponsorluğunda sunuluyor. AK Parti iktidarına akıl almaz suçlama. Bülent Orakoğlu. Pazartesi günkü köşe yazımızda Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Biden'ın yirmi birinci yüzyıla adapte olmuş gayri nizami harp birimlerini Amerika'nın hedeflediği ülkelerde görevlendireceğini, bu ülkeler arasında da Türkiye'nin olduğunu yazmıştım. Bu tespitimizden sonra Biden'ın İsrail ve FETÖ muhibbi olduğunu da göz ardı etmememiz gerekiyor sanırım. Aslında Amerika geçmişte birçok ülkede olduğu gibi Türkiye'de de bazı olaylarda gayri nizami harp sistemlerini uygulamıştı. Yani güçlü bir altyapı hazırdı. Geçen haftaki yazımızda belirttiğimiz gibi Sağlar, Halk T V'de yirmi sekiz Şubat sürecinde dahi söylemediği veya söyleyemediği haksız, hukuksuz, dozunu epeyce artıran eleştirilerini dindar kesimi hedef alarak açıklamış. Biz geçmişte Fikri Sağlar'la çok sayıda karşıt programlara çıkmıştık. Ben kendisinin Türkiye'nin birlik ve beraberliğe en ihtiyaç olduğu bir dönemde geçmişin kutuplaşma ve kamplaşmalarına çanak tutan çokça eleştiri alan açıklamalarını yumuşatacağını düşünürken, kendisi katıldığı bir televizyon programında akıllara ziyan, dozunu iyice artıran, darbeye çanak tutan açıklamalarını hayret ve nefretle izledim. Sağlar, Sağlar, kamuda başörtüsü serbestliğinin önünü açan AK Parti'yi nasıl suçladı? A K P demokrasiyi, özgürlükleri ve adaleti yok ederek din kurallarıyla yönetilen şeriat devleti hedefine Türkiye'yi adım adım sürüklüyor. Kafasını kuma gömenlerden, ekseni kayanlardan, sağa sola şirin görünmeye çalışanlardan olmadan bu gerçeği anlatmaya ve siyasal İslamcı ideolojinin laik demokratik cumhuriyeti yıkma hedefine milyonlarca yurttaşımızla birlikte karşı çıkmaya sonuna kadar devam edeceğim açıklamasıyla ne yapmak istiyordu? Veya hedefi, gayesi neydi? Kendi ideolojik çevrelerinde siyasi prim peşinde miydi? Yoksa askeri göreve mi çağırıyordu? Kılıçdaroğlu bile samimiyetine inanmasam da Sağlar'a türban nedeniyle sert tepki göstermiş. Hangi çağdayız? Kişi başörtüsü takar takmaz, bu onun tercihidir demişti. Ben asıl C H P'li Profesör Gülümser Heper'in C N N Türk canlı yayınında Biden Ankara'ya geldiğinde neden sadece Fikri Sağlar ve Sezgin Tanrıkulu ile görüştü açıklamasıyla ne demek istediğini yorumlamaya çalışmıştım. Gülümser Heper, Biden'ın Ankara'ya geldiğinde C H P'den yalnızca Fikri Sağlar ve Sezgin Tanrıkulu ile görüşmesini sorgulamıştı. Üstelik Fikri Sağlar'ın kişiliği üzerinden bir tartışma yaptığını da açıkça itiraf etmiş, bu durumu saklayamayacağını da özellikle belirtmişti. Saklamak istediği sır veya bilgi neydi? Fikri Sağlar'ın geçmişi hakkındaki soru işaretlerini aydınlatması gerektiğine dikkat çeken Profesör Gülümser Heper, Fikri Sağlar hakkındaki bu soru işaretlerini ben hep kafamda tuttum. Bu sorularımı kamuoyu değerlendirsin. Fikri Sağlar'ın Kültür Bakanlığı döneminde yardımcısı Mehmet Altan'dı. Acaba niye? Fikri Sağlar'ın tarihsel bir sorumluluğu var. Bunları çıkıp izah etmesi gerekiyor, dedi.
Profesör Heper sözlerine şöyle devam etti. Anadolu'da Sivas olayları yaşandı. O Sivas olayları sürecinde Fikri Sağlar Kültür Bakanı'ydı ve şenlikleri organize eden kişiydi ama Sağlar oraya gelmedi. Fikri Sağlar'ın bu sorulara cevap vermesi gerekiyor. Şüpheci bir insan değilim ama Fikri Sağlar'ı kafamda oturtamıyorum. Hem suçlu hem güçlü. Hikayenin sonunu o dönem Star gazetesinde yazan Şamil Tayyar'ın kaleminden okuyalım. iki Temmuz bin dokuz yüz doksan üç yılında yaşanan Madımak faciasında kültür müdürü olan Mehmet Talay, olaya neden gösterilen Pir Sultan Abdal şenliklerinin düzenlenmesinde bakanlık adına Kutlama Komitesi Başkanlığı'nı yürüttüğünü belirtmişti. Yazısında on beş yıl sakladığı sırrı açıklamıştı. Bakan Fikri Sağlar şenliklere katılacaktı. Bakanlık üç kez müdürlüğe faks gönderdi ancak son anda iptal edildi. Ancak eski kültür müdürünün dönemin bakanına can alıcı soruları var. Acaba devletin çeşitli istihbarat örgütleri Bakan Sağlar'ı Sivas'a gitmeyin olaylar olacak diye uyardı mı? Eğer böyleyse olayların çıkacağı ve insanların can güvenliğinin olmayacağı konusunda neden vali ve ilgilileri uyarmadı? Acaba istihbarat teşkilatlarında bir görev aldığından dolayı mı bu bilgileri kimseyle paylaşmadı? on iki Eylül döneminde junta onayıyla seçilenlerin oluşturduğu danışma meclisi üyesi olmasından dolayı bu bilgileri vermemek için birilerine diyet mi ödedi? Sayın Sağlar, önce bu soruların cevabını ver, sonra da eski Genelkurmay Başkanı İlker Başbuğ'un skandal darbe tehdidiyle sizin yeni bir yirmi sekiz Şubat çağrınızın nasıl çakıştığını da biliyorsan açıkla lütfen. Bu makale Lokma Dergi sponsorluğunda sunulmuştur.